Şudur. Gözüktüğü zaman başka manayı hatıra getirmeyip direkt İslam'ı hatırlatandır. Onun dışı yoktur. Mesela sarık sarmak, foter sarmak, foter direkt Yahudi hahamların alametidir. Haç İslam'ı anlatır mı? Anlatmaz. Sarık direkt İslam'ı anlatır. Tamam. Çok acayip bir şey yani.
Demek o mezar taşları çok mühim.
Çok mühim.
Çok. Bizim Yunanistan'da hep bunları görer.
Çünkü bu konuda Mustafa Kemal ve Bediüzzaman kadar şairin ne demek olduğunu, fıtrata nasıl baktığını ve şairin içerisindeki o hareketlerin geçmiş ecdadın ruhu ve fikriyatını taşıyan bir simge olduğunu bu ikisi kadar bilen ben dünyada bir insan bilmiyorum.
Hep bunu görür.
Şairin mazi ecdadın hissiyatını, ruhaniyatını ve fikirlerini taşıyan en harika simge olduğunu Bediüzzaman Said Nursi Hazretleri ve Mustafa Kemal'dan daha iyi bilen yoktur. Çünkü bir tanesi onu yıkmaya çalışıyor, sifede o ötekisi ihya etmeye çalışıyor. Çünkü çok iyi biliyorlar. Çünkü mazi istikbale taşıyan şairlerdir. Bunlara tevarüsen deniliyor. Yani mesela sen git köyüne, bir taş gördün orada. Sen belki o taşı görsen ağlarsın. Çünkü rahmetli anenle oturup orada sığır otlatmıştın. Benim için bir taştır, hiçbir manası yok. Çünkü o taş taş değil senin için. Geçmiş orada gizli. Tamam, sen de onu uyandırıyor. Geçmiş duyguların bir numunesi sende, bir numunesi onda var. Tak karşılıklı geldi mi radyo istasyonu, radyoyla denk geldi mi radyo çalar. Ama benim radyom kapalı. O verici istasyon var ama radyom çalmaz. Şair böyledir. Müslüman olanların ruhuna şair-i İslamiye, şair verici istasyondur. Verici, radyo verici istasyon gibidir. İnsan, Müslümanların ruhu da alıcı radyosudur. Dank gelince frekansı radyo çalar. Şair böyle bir özelliğe sahip. Birisinin yapmasıyla o cemiyet umumen istifade ettiği gibi onun terkiyle de umum cemaat mesul olur. Bu nevi şaire riya giremez. Yani mesela tesettür. Kadın, ben bilginim. Hayır, tesettür örtülmüşse tesettürdür. Yani riya yapamaz, hava atayım diye. Çünkü niye? Tesettürün aleyhinde var bu. Yani tesettür olanlar alkışlanmıyor ki riyakar olsun. Sakallı olanlar alkışlanmıyor ki sakal bırakanlara riyakarlık olsun. Namaz kılanlar alkışlanmıyor ki namaz kılan riyakar. Onun için tesettüre giren, sarık, sakal, cübbe bırakan hepsi masa halis imandandır. Riya girmez. Şairlerde riya girmez. Çünkü şaire düşmandır toplum. Seni okşamıyor ki sen riyakarlık yapar, şöhret için yapasın. Onun için diyor bak ne diyor?
Hukuku umumiye nevinden cemiyete ait bir ubudiyettir. Ubudiyet, ubudiyet. Birisinin yapmasıyla o cemiyet umumen istifade ettiği gibi onun terkiyle de umum cemaat mesul olur. Bu nevi şaire, İslam'ı taşıyan, İslam'ın ruhunu taşıyan şaire riya giremez ve ilan edilir. Kenar köşede yapılmaz. Nafile nevinden de olsa şahsi farzlardan daha emniyetlidir. Lemalar 53. Yani mesela şahsi farz gusül. Gusül yapmak farz değil mi? Ama kim görüyor seni? Şahsi bir farz. Ama bir İslami diyeceksin ki kalite bakımından, sevap bakımından. Gusülden abdest aldık. Şahsi farz. Ama bir baktın ki çarşaflı bir kadın. Tarihçi hayatta söylüyor değil mi? 20 vaazdan daha tesirli topluma vaaz ediyor diyor. Öyle demiyor mu? 20 vaazdan daha tesirli topluma vaaz ediyor. O umumi bir şey, şair. Senin gizli yaptığın farzlar var ya, gizli yaptığın. Sevap bakımından gizliden sana bakıyor, bir sevabın var. Ama genele baktığın zaman cemiyeti ihya ediyor o çarşaf, o tesettür. Mesela ezan. Ezan okumak sünnet değil midir? Senin gusül yapmandan daha mühim. Çünkü gusül yapman senin gizli bir farzın. Bak ne diyor? Diyor ki nafile nevinden de olsa şahsı farzlardan daha emniyetlidir. Onun için kadın evlenirken, kızla evlenirken kızda aranan ilk şani var ya, tesettürdür. Erkekte aranan namazdır. Kadında hemen namaz aranmıyor. Çünkü her namaz olan tesettürlü değildir ama aman aman her tesettürlü olan namazlıdır. Çünkü çok zordur. Namaza teşvik çok vardır elhamdülillah. Ama tesettür o kadar değil daha. Zordur. Yani şair onu yapabilen bir kadın namaz da kılar. Kılmıyorsa şeydir, o hastadır, sıkıntısı var demek. O da istisnadır.